Babatorik.
Türkiye Kupası'nda grup aşamasına geçildi ve gruplarda maçlar oynanmaya başladı. B grubunda Elazığspor kendi sahasında Antalyaspor'u konuk edecek. Şimdi hem biliyorsunuz de lige verilen arada birçok takım zaten kamp ve hazırlık maçları yapma imkanını buluyorlar. Bu döneme denk gelen kupa maçlarında ben biraz da böyle hazırlık maçları mahiyetinde görüyorum açıkçası. Zaten bu grubun favorisi Galatasaray, yani ne kadar 3 kulvarda da yarışsa bile Galatasaray her türlü, yani kadro derinliği itibariyle bu grubun favorisi. Elazığ ve Antalya herhalde bu grupta biraz daha sıralama için oynayabilecek takımlar gibi gözüküyorlar. Hani bir sürpriz çıkar mı buradan pek ben ihtimal vermiyorum iki takım açısından da. Kendi aralarında oynayacakları maçlar bu bakımdan bir önem arz ediyor. Oranlara baktığımızda da iki takıma da dengeli bir oran dağıtılmış galibiyetlerine. Ben burada hani taraf bahsini öne çıkaracağım bir takım yok kendi adıma. O yüzden ben burada gol bahislerine yönelmek istedim ve ilk yarı 1.5 gol üstü var 2.15'lik oranıyla. Ben bu maçın gollü geçecek bir maç olacağını düşünüyorum. Çünkü iki takımın da özellikle Antalyaspor'un oyun karakteri biraz daha buna yatkın. Antalyaspor devre arasının transferde hızlı takımlarındandı. Elazığspor hani o hıza çok ayak uydurabilmiş gibi gözükmüyor. En azından transfer döneminin başında böyle söyleyebiliriz. Hani bunlar ne kadar etkili olur ben hemen yani yine Antalyaspor bildiğimiz iskelette oynayacaktır. O yüzden daha farklı bir oyun karakteri beklemiyorum ben. Ben o yüzden gollü geçeceğini umduğum bu maçta ilk yarı için 1.5 gol üstünü 2.15'lik oranıyla sizlere bu maç için tavsiye ediyorum.